Ford'lardaki en büyük dezavantajlardan biri. Şurada bir göz vardır. Buraya o kadar çok cep telefonu kondu ki bu kapattığınız zaman buraya çarpar ve insanların cep telefonları kırıldı. Artık Ford en sonunda buraya telefon koymayınız işareti yapmış. Gerçekten güzel bir detay. Araçta anahtarsız çalıştırma mevcut. Aracı çalıştırdım şu anda. Ses olarak gayet güzel. Şöyle bir camlarını açayım. Şöyle oturduğunuz zaman gerçekten oturma pozisyonu çok güzel. Yani vitesin yeri, evet bak vitesin yeri, kolçak, yani böyle tam elinin altında.
Konforu hissedebiliyor musun?
Yine aynı şekilde ekran, ki ekranı zaten birazdan değineceğiz, on numara çok güzel bir ekran var. İşte burada bardaklık, buradaki göz, gerçekten işte dijital ekran buradaki, yine buradaki gözler.
Hayalet ekran var.
Yani konfor olarak baktığın zaman araç gerçekten güzel. Hani ben beğendim. Ya yine bak burada bir bardaklık var senin. Şu detayı alabiliyor musun bilmiyorum ama ya yani harbiden şunu mesela Sprinter'da yapsalar on numara beş yıldız olur diyeceğim bir özellik.
Evet, tam bizlik biliyor musun? Aslında çok da basit bir özellik.